Evet arkadaşlar, uzun zamandır video atamıyordum. Çünkü telefonum arızalanmıştı. Onu düzelttim. Düzelttirdim daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar size bir kod göstereceğim ama çok kötü bir biyomda doğduk ya. Neyse. Şimdi bu kodumuz ne? Iceman el kaldı. Bir dakika. Heh. Ha, Ice. Bunu biliyorsunuzdur. Bu ne? Ha, komut bloğu alma arkadaşlar. Komut bloğu arkadaşlar. Bunu şuraya da yazabilirsiniz. Bu benim ezberimde. Slash give qs command block yazıyorsunuz arkadaşlar. Alt tire block. Bunu yazıp arkadaşlar bende şey oldu arkadaşlar. Bakın iki oldu. Arkadaşlar komut bloğu alma böyle. Bu ne kodu? Ha, kol koparma arkadaşlar. Kol koparmayı vermiştim diye hatırlıyorum. Ha, arkadaşlar bir dakika. Yine de tekrar vereyim. Kol koparma, kol koparma. Kol koparma. Arkadaşlar bu şurayı belli olmazsa animasyon.evoker.general f 9999 durdurup alırsın. Bir dakika. Heh, kol çıkaralım. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi bu ne? Ha, örs düşürüm arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar şimdik. Boralo modunu indirip yaparsanız arkadaşlar toprak örs oluyor bu. Benim Boralo şeyim vardı arkadaşlar. Modum ama silindi. Telefonum virüslendiği için. Kasırga kodu. Arkadaşlar etrafımda mob olmadığı için şey. Alayım buradan. Mesela çağır inek. Çağır inek.